Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Ed-du'a'u muhul ibade." Dua ibadetin özüdür, özetidir. Başka bir hadis-i şerifte "Ed-du'a'u silahul mu'minin." Dua müminlerin silahıdır. Duanın kabulü için samimi olmamız lazım. Duanın kabul olması için belirli vakitler, seçilmiş olduğu vakitler vardır. Örneğin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Akrabu ma yekunul abdu ilallahi ve huve sacidun." İnsanın en çok Allah'a yakın olduğu an secde anıdır. İnsanın secdede yapmış olduğu dualar makbuldur. Dua eden abdestli olması, kıbleye yönelerek, ellerini kaldırarak ve samimi bir kalp ile başta hamd, salat getirerek, sonunda da yine hamd, salatla bitirerek o şekilde duaların kabulü için önemlidir. Ve hatta duaların kabulü bir de insanın yediği, içtiği ve giydiğiyle de alakalıdır. Eğer yani yemeğimiz, içmemiz haram ise duaların kabulü da daha az ihtimaldir. Ama helal lokma ile beslendiğimizde elbette dualarımızın da kabule şayan olacaktır.